Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine Avatar World, yani Toca Boca gibi bir oyun oynuyoruz. Ve oyunun adı ne? Avatar World. Çok güzel. Oynuyorum. Yine başladık. Bir paket gelmiş. Bakamıyoruz. Bakalım gelmiş. Oha. Ya bu paket de çok güzel. Neyse, uçak yerine bir şey gelmiş. Oha. <laughs> Gelmiş arkadaşlar, istediğim şey gelmiş. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Şimdi karakterlerimi tanıtacağım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle karakterler yaptım. Bunları daha yapmadım. Bunları öbürkü videomda yapacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar. Umarım videomuzda siz beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.